Şu an 120 MVA elektrik ark ocağı transformatörü önünde bulunmaktayız. Bu dünyada çok az sayıda fabrikanın ulaşabildiği bir yetkinlik seviyesini göstermekte. Burada tamamen Türk mühendisleri ve Türk işçilerinin üstün gayretleriyle bu pandemi döneminde kısa bir dönemde üretmiş olduğumuz bizim için de gerçekten bir basamak teşkil edecek enteresan bir transformatör. Dünyada dediğim gibi demir çelik üretiminde kullanılan bu transformatörü yapan sayılı sayıda firma var. Arkamda görmüş olduğunuz bu transformatör 120 MVA gücünde 34,5 kV yüksek gerilim seviyesi ve 85 kiloamper yüksek akımla ergitme amaçlı kullanılacak. Yaklaşık bir operasyonda 120 ton çelik üretimi sağlayacak. Ülkemiz dünyada 8. büyük demir çelik üretiminde kapasite sahibi bir ülke ve bu alanda da artık yerli ürünlerin kullanıma sunulabiliyor olması Astor olarak bizim gurur duyduğumuz bir başarı. Bu tarz endüstriyel transformatör uygulamalarında en önemli olan şey güvenilirlik. Zira operasyonun kesintiye uğraması çok yüksek maliyetlere ve üretim kaybına sebep olmakta. Bu operasyonlarda en anahtar rol oynayan bu endüstriyel transformatörler güvenilir olmak zorunda. Sürekli kısa devre, aşırı titreşim ve zor şartlarda çalışan bu transformatörlerin üretimi çok çok hassas, aynı zamanda dikkat edilmesi gereken çok önemli noktalar var. Biz burada bu yeni çıtayı daha yukarıya taşıyarak çok daha üstün yüksek akımlı transformatörler, endüstriyel transformatörler alanında söz sahibi olduğumuzu göstereceğiz. Ve sadece bu değil, bunun yanı sıra diğer endüstriyel ve özel transformatörler alanında da Astor ciddi, kurumsal, kalitesi bilinen bir oyuncu olacak bu markette. Bunu umut ediyoruz, bunun için çalışıyoruz.